Lords Mobile Sınıryolu beşinci bölüm on beşinci ve son aşamasındayız. on üçüncü bölüm çok zordu. on dördü de zor olur diye böyle psikolojimi öyle hazırladım. Videoda anlam-, anlarsınız zaten, izler, izlediyseniz eğer anlamışsınızdır. Gerçi kolay bir bölüm olduğu için o, e, videonun izleneceğini çok sanmıyorum ama izleyen olduysa bayağı bir hani hard bekleyip <laughs> çok soft olduğunu görüyorum. Hatta şaşırıyorum yani. Böyle saçma sapan kullanıyorum kartları falan. Neyse, geçelim bölümümüze. Bu bölümü de tamamlayıp, eh, pardon, bu aşamayı da tamamlayıp altıncı bölüme geçelim. Şimdi Bonapeti. Bonapeti biraz sıkıntı olacak gibi. Düşmanları yok edeceğiz. O zaman bunu kaldıralım. Bunu kaldıralım. Bunu da kaldıralım. Ee, tüt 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 tüt. Sınır subayı mı bu? Sınır askeri olarak geçiyor. O zaman arkadaşlar şunu da koyacağım. Kaleyi de alacağım.
Let's go for a hunt.
Bir şey daha almak istiyorum ama evet, askerlere çok vuran bir şey olsun. Buydu herhalde. Askerlere çok vuruyor. Tamamdır. Umarım kolay bir bölümdür. Bir önceki gibi. Şu an benim ne beklediğini hiç bilmiyorum. O yüzden bekleyeyim bir. Oho, bir okçu geliyor. Hadi bakalım. Siz mi ben mi? Gel bana Bon appetit. Gel kardeşim gel.
My prey is near.
Gerçekten mi?
Interesting.
Bunu beklemiyordum. Gerçekten bunu beklemiyordum. Tek atıyorsun ya. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Bunu yeniden başlatıyorum arkadaşlar. Düzgün oynamak lazım. Hemen en başından yeniden başlayalım. Fail'imi de silmiyorum. Arkadaşlar videoda failim de kalacak. Şöyle yapalım. Şöyle koyalım. Şöyle.
Cesaretimi görmüşsünüzdür. Biraz yaklaşsın. Vurmaman lazım. Vurma. Evet. Vuramadı.
My prey is near.
Vurma. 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 Vurma.
Interesting.
Tamamdır. Şimdi bir böyle bir halletsinler. <clears throat> Orada keşke girdabı alsaydık ya. Buralara girdap, girdapla vururduk.
Interesting.
Buralara. Helal sana be. Helal sana kedi.
Interesting.
Bu arada biraz elektronik içelim.
Interesting.
Allah geliyor. Geliyor dombili. Linç yemem değil mi dombili dedim diye. Dur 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 dur. Kaldır bakayım. Hop. Öyle bir şey yok. Bunu da al. Vurma. Vurma lan. Vurma vurma vurma. Evet. Bu arada da on yedi kaldı. Bir yandan da şunu yapalım. Şuradan başlarsam belki
Dream a dream.
haydi.
My prey is near. Ah!
Nereye koyacağız?
'Twas but a fleeting dream.
Evet, sıkıntı arkadaşlar burası. Ama şey, bu süremiz var gibi. Sanırım yeter gibi de. Evet, hemen şunu koyup bunu da şuraya koyup bunu da şöyle yaparsam.
My prey is near.
Huh?
Aa, bizim mancınıklarımız vardı ya. Mancınıklar bunlara sağlam olur. Evet.
Do-do-do-do-do-do.
Evet arkadaşlar.
Yay! We won!
Sınır e, yolu <clears throat> beşinci bölüm on beşinci aşamayı da geçtik. Bir tane anahtar verdi bize. Anahtarla hemen şu şeyimizi açalım. Ee, bir açma hakkı verdi bize. Burada otuz tane kart veriyor. Bunları mutlaka açın arkadaşlar. Hepsini. Her gün gelip açın. Hadi, hadi uzatma hadi. Bunu da bir kere açalım.
Oo, ver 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 ver. Hepsini ver. Bir sürü bir şey verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne yapıyor bu kartlar acaba? Bu ne yapıyor? Bir D A P. on saniye süren bir girdap çağırarak otuz düşmana kadar hasar verir diyor. Ne yapıyor? on saniye süren bir lav püskürtmesiyle sınır askerleri ve sınır subayları karşısında çok etkiliymiş. Böyle bir şeyler geldi. Aa, bir tane şey geldi. <clears throat> Kule geldi. Yine bir taş kule. on düşmana hasar verebilir diyor. Evet. Arkadaşlar bu arada bunu istiyorsanız yani ee, neydi o mücevher sıkıntınız yoksa mücevher alarak da açabiliyorsunuz. Bir tane açayım ben size. Da açmayayım. Harcamayayım mücevherimi. <laughs> İstiyorsanız açabilirsiniz. Bakın on beş anahtarı da otuz dört liraya veriyor. Bu muhtemelen Android işlemciler için. Yani bu sandıkları açmanız gerekiyor arkadaşlar. Sınır sandığı bölümünde günlük girip bakın ücretsiz olarak beş tane bundan, üç tane bundan açtırıyor. on yedi kart çıkıyor. beş kart, yirmi iki kart. Ee, açarsanız kartlarınızı hızlı yükseltirsiniz ve bölümleri de daha çabuk geçersiniz. altıncı bölümde görüşmek üzere.